Esselamu Aleyküm. İnsan kalbi cihetiyle adeta arşı temsil eder. Ruhu cihetiyle direktmen ilahi bir mesajı, güç, kuvveti ifade eder. Ondan dolayıdır ki ruh tabiya tek bir bütün olduğu içindir ki tecezzi etmez, parçalanmaz ama onun dışındaki birçok şey mürekkeptir, terkip edilmiştir. Diğer duygular ise tabiri caizse insanın yan sanayisidir. Yani o ruhu ve kalbi besleyen yan unsurlardır. Burada temel olaraktan asıl olan ruhtur ve kalptir. Ancak elbette ki onlar da tek başına bir mana ifade etmez, desteklenmezse, güç ve kuvvet almazsa. İşte o da bir derece istidat ve kabiliyetler ki bunların temeli üç esas üzerinedir. Diğer varlıklara verilmemiş ve önüne sınır konulmamış olan ve üçünü ayrı ayrı ele aldıydım. Kuvve-i akliye akıl duygusu, kuvve-i şeheviye sonsuz istek duygusu, kuvve-i gadabiye güç, enerji, hız ve şiddet, hiddet duygusu. Bir de bunu insan açısından değil, hem insan hem de hayvanlar, bütün varlıklar açısından şu soruyu soraraktan cevap aramaya çalışacağız. Eğer gerek insanlarda, gerekse de hayvanlarda kuvve-i şeheviye ve gadabiye duygusu olmasaydı, istek ve arzu ve itici güç ve kuvvet olmasaydı acaba ne olurdu? Varlıkların hali ne olurdu? Tabii bunu diğerlerine anlatırken elbette bir manasız, anlamsız olurdu. Yani bir derece ruh güçsüz olmuş olurdu. Kalp de aynı şekilde o tazeliğini, güç ve kuvvetini, potansiyelini bir derece yitirmiş olurdu. Onun için Cenab-ı Hak o özellikle iki duyguyu o diğer duygularla, yani temel ana unsuru olan ruh ve kalbi diğer duygularla, kuvve dediğimiz o duygularla da Cenab-ı Hak donatmış ve onlarla da besleyerekten adeta o canlılığını ifade etmiş oluyor. İnsan ebede namzet, sonsuzluğa aday bir varlıktır. İşte bu duyguları da sürekli bir şekilde insanı itici bir kuvvettir. Bütün alemlerle bağlantısını sağlayan akıl duygusu. İstek ki sonu yok. Sınırsız olaraktan. Ebediyen isteme özelliğine sahip. Ebediyen düşünebilme, sürekli resetlenme, sürekli güncellenme, sürekli terfi ederek, terakki ederekten yükselebilme özelliğine sahip. Enerjisi tabiri caizse sürekli. Yani bir telefon düşünün, çok şahane, mükemmel ama bataryası yok. Olmadı değil mi? Yine aynı şekilde diğer unsurları da düşünün. İçinde program yok. Çok şahane. Altından, elmastan telefon var ama onun içerisinde hem batarya yok hem program yok.
Elbette ki olmaz. İşte onun enerjiye, onun bir bataryaya, onun içerisindeki sürekli güncellenmeye, gelişmeye ihtiyacı olduğu gibi insan da ruhu cihetiyle, insan da aynı şekilde kalbi cihetiyle sürekli beslenmeye, gelişmeye, o dinamiklerini ortaya koymaya elbette ki ihtiyaç vardır. Böylece eğer o olmasaydı bütün varlıklar düşünülür. O istek ve hiddet, şiddet, yani arabalardaki gaz misali olmasaydı canlılar hareketsiz olurdu. İşte kabristandaki gibi. Hayatta bir mücadele içerisine girmezdi. Bir yükselme, bir terakki olmaz, monoton bir vaziyet olurdu. Stabil bir vaziyet olmuş olurdu ki. Bunun da anlamı yok. Onun için cennet de öyle. Yani evet, dünyanın sıkıntıları, zıtlıkları yok ama orada da monoton bir vaziyet yok yani. Sürekli terakki eden, değişen, güncellenen bir cennet hayatı var. Gelişen, terakki eden bir cennet hayatı var. Yani her şey kemalini bulmuş bir şekilde mükemmellikte zirve yapan, çünkü altyapısını oluşturmuş. Dünyadaki imtihanıyla o üç duygusunu vasati bir şekilde dengesini sağlayaraktan, dengesini bozmadan ahirete, cennete taşımış olan insan, o denge içerisinde sürekli yükselerekten ebediyete doğru adeta tabiri caizse kulaç atacaktır ve kanat çırpmış olacaktır. Onun için eğer bu duygular olmasaydı gerek dünya içinde, dünya boş, anlamsız, önemsiz. Çünkü o istek yok yani. Hiçbir şey istemeyince ne olacak? O yönde onu elde etmek için bir çaba, bir icat, bir keşif, herhangi bir şey ortaya koyma, gelişme, okuma gibi bir durum olmayacaktı. Adeta ruhu çekilmiş, aynen dediğim gibi mezaristandakilerin durumu gibi. Durgun bir vaziyette pili bitmiş. Ondan sonra jeneratörü takviye gücü yok. Yani aküsü vesairesi yok. İşte böyle. Hani şimdi mesela elektrikli araçlar var ya. Şimdi çok mükemmel bütün elektronik donanımlarla donatılmış olduğunu düşün ama bataryası yok. Aa, enerjiyi bataryasını yüklemekte unutmuşuz. Bir anlamı kalmıyor, götürmüyor seni işte. Bir adım bile götüremez işte seni. İşte bunların eksikliği insanın birçok cihetlerle eksiklerini de meydana getirmiş olacaktı. Mesela insandaki o şeheviye duygusu olmasa hayatın devamı olmayacaktı. Yaşamak için çoğalma, o çoğalma neticesinde ihtiyaçlar, onları yerine getirme, insanların birbirlerine olumlu yönden, iyi yönden, güzel yönden birçok hasletlerin devreye girmiş olma gibi hali elbette ki olmayacak. Yeme ihtiyacı olmayacak. Yani açlıktan hadi buyur bakalım. Neslin devamı olmayacak. İnsanlık kısa bir süre içerisinde olacak. Böylece bunu yani insan olarak düşünmüyoruz. Tüm diğer canlılar içinde. O canlılık, hayattaki hareketlilik, canlılık tamamen sona ermiş olacaktı. Hiç üreten değil, tüketen bir toplum, bir hayvan, bir canlılık meydana gelmiş olacaktı. Onun için mesela Bunu teyiden Rabbimiz buyurur ki, kadınlara, oğullara, yük yük altın ve gümüşe, salma güzel atlara, davarlara ve ekinlere karşı aşırı sevgi insanlara süslü gösterildi. İşte o şehevi duygunun neticesi olaraktan. Bunlar dünya hayatının geçimidir. Asıl varılacak güzel yer Allah katındadır. İşte demek ki bu duygu olmasa o geçim de olmayacak. O hayatı sürdürme gibi durum, tabiri caizse belki biraz aşırı yapıyoruz ama o koşturmaca gibi durum da olmayacak. Tamamen bağlanmış bir vaziyette, donuk bir vaziyette, kendi yerinde çakılmış bir vaziyette olacaktı ki hayat imtihan da olmayacaktı. İmtihan, her şey atıl bir durumda olacaktı. Yine kuvve-i gadabiye dediğimiz o insanı tahrik eden duygu. O zaman adalet olsun, mücadele olsun, bu gibi durumlar ortadan kalkacaktı. Zalimin zulmüne karşı engel olma durumu olmayacaktı. Böylece canlıların, varlıkların, insanların bütün hepsinin kendisini koruma, savunma, mukavemet etme gibi durumları olmayacaktı. Yani bu da neticede bir helakete netice verecekti. Belki de yeryüzünü tamamen zulüm istila etmiş olacaktı. Ortaya dediğim gibi tüm güzel sıfatlar, işte kahramanlık gibi, cesaret gibi, fedakarlık gibi, şehadet gibi, gazilik gibi bütün bu güzel sıfatlar olmayacaktı. Yani kısacası aslında dengesiz bir hayat, dengesiz bir yaşantı ister istemez olmuş olacaktı. Onun için bu ruhun oluşabilmesi için, mesela mücadele ruhunun oluşabilmesi için Cenab-ı Hak temel olan bu üç kuvveyi vermiş ve onlar ile de insanın dediğim gibi ruhunu ve kalbini de beslemiş oluyor. Mesela Rabbimiz buyuruyor ki eğer Allah insanların bir kısmını diğerleriyle defetmeseydi yeryüzü bozulurdu. Fakat Allah alemlere lütuf sahibidir. Onun için insana ne veriyor? Bir kahramanlık veriyor, bir cesaret veriyor. Bütün güzel hasletler o menfiliklerin olmasıyla ortaya çıkıyor. Zalimin karşısında mutlaka bakıyorsunuz ki elbette ki o zulme engel olan, kahramanlık yapan insanların olmuş olduğunu görüyoruz. Bütün peygamberlerin silsilesi öyle değil mi? Yani Cenab-ı Hak Firavun var ama karşısına Musa'yı göndermiş. Nemrut var ama karşısında bakıyorsunuz ki İbrahim Aleyhisselam. Ebu Cehil, Ebu Leheb var ama karşısında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı şekilde var. Demek ki bu iki duygu eğer olmasaydı hayat anlamsız olurdu. İstekler, arzular, bütün bu koruma mücadelesi, gayret, çaba, bu gibi şeyler olmayacak. Hayat stabil bir vaziyette, monoton bir vaziyette. Tekrar diyorum, kabristanda bak hiç kimsede evet kavga yok güzel ama hiç kimsede bir hareket yok. Bir gayret, bir çaba yok. Bir koşturmaca, bir üretim yok yani. Hepsi tüketim durumunda, bir de kendi de tükeniyor yani. Toprağa dönüşüyor, bir gelişme yok yani. Ama hayatta ne? Sürekli bir gelişim içerisine giriyor. His duyguları, heves duyguları, arzu duyguları, tekrar onu ifade ediyorum. Öncekilerinde de ifade ettim. Bunların da üç özelliği var. İfrat, tefrit ve denge olan vasat. Onun için Cenab-ı Hak Bu şeheviye ve gadabiye, istek ve hiddet gibi duyguların dengeli olaraktan muhafaza edilmesi, korunması ve sürdürülmesini elbette ki istemektedir. Onun için Cenab-ı Hak aslında diğer varlıklardan, mesela melekler zaten sayısı çok. Melekler de öyle diyor. Ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Ya Rabbi sen eğer onları ibadet için yaratacaksan gerek yok ya, biz varız. O da sayısız yani. Mesela bir örnek vereyim. Her bir yağmur, kar, dolu tanesiyle bir melek yeryüzüne iner diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve onlar kıyamete kadar ikinci bir sırayı bekler. İkinci sıra kendilerine gelmez. Sayısını ancak Allah'ın bileceği, ona göre siz varın kıyas edin ne kadar meleklerin olduğu. İşte insanı halifeliğe namzet kılan, hilafete aday kılmış olan insandaki bu duyguların sürekli bir şekilde kendi içerisinde gelişerekten yükselmesi ve terakki etmesidir. Yani Efendimiz ne buyuruyor? Mükemmel bir insan hiddetlendiğinde öfkesini yutan bir insandır diyor. İşte burada mesele ora. Mükemmellik ora, denge orada devreye girmiş oluyor. Kontrol mekanizması. Değil mi? Mesela sigortalar adeta evlerin kontrol mekanizması gibi. Herhangi bir yerde bir anormallik, yüklenme olduğu zaman sigorta atıyor. Şimdi burada tabii insanın sigortası atıyor derken tabii bu manada devre dışı bırakma manasında değil. Zaten devre dışı bırakıldığımız zaten problemler orada çıkmış oluyor. İşte onun için isteklerine, şehvetine, öfkesine bu manada insan sahip olacak. Onun için Efendimiz de buyuruyor. Ey gençler diyor mesela. Sizden kimin evlenmeye gücü yeterse evlensin. Çünkü evlilik gözü haramdan sakındırır ve iffetli kalmayı sağlar buyuruyor. Ve yine Efendimiz güçlü kişi güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiğinde kendini kontrol edebilen, yani o dengeyi koruyabilmiş, muhafaza altına alabilmiş olan kimsedir buyuruyor. Yani aslında demek ki kuvve-i şeheviye olsun, gadebiye olsun. Bunlar birçok hikmete mebni olaraktan hayatı, ebedi hayatı, dünya hayatını kazanmak ve bir imtihan vesilesi olarak olmuş olup onlar olmadığı zaman zaten hayat olmuyor. Yani onun için dedim, yani diyelim ki arabanın sadece motoru olmakla gitmiyor, şoförü olmakla gitmiyor. Yan sanayi de olacak. Ya tekerin ne önemi var? Bazen bir civata bile onu kurtarıyor işte. Nasıl ki bir araba tüm aksesuarıyla veya bir tablet, telefon neyse elektronik bir eşya tüm vidasına varıncaya kadar tüm her etrafıyla bir bütün ise işte insanın temel unsurlarıyla beraber yan unsurları da insanın mütemmimidir. Tamamlayıcı unsurları olmuş oluyor. Tabiri caizse artık olmazsa olmaz gibi. Olmazsa olmaz gibi. Hayat onlarla var. Hayat onlarla sürdürülmüş oluyor.
Onun için mesela Mevlana da o öfke konusunda diyor, öfkeni dizginle diyor. Çünkü o seni yakıp kül edebilir. İşte ışık gibi yani bir kirbit gibi yani. Hoca ormanları yakmıyor mu? Şehvetini yönet çünkü o seni esir edebilir. Her ikisini de dengele çünkü o seni gerçek özgürlüğe götürebilir. İşte şöyle bir yazı da yazdıydım. İnsanlar bazen güya hür olduklarını ifade etmek için dinin boyunduruğu altından çıkmaktan kaçınıyorlar. Kaçınıyorlar güya özgür olacak. Oysa bir Allah'ın insanca emredip de onun emir ve boyunduruğu altına girmeyen insan binlerce başta nefsin ve şeytanın olmak suretiyle binlerce gereksiz şeylerin boyunduruğu altına girmiş oluyor. Onun için Cenab-ı Hak böylece hayatı mükemmelleştirmek için, kemale erdirmek için kuvve-i akliye, gadabiye, şeheviye gibi bu üç duyguyu bir imtihan, bir mutluluk sebebi, bir aile sebebi, bir toplum sebebi, bir yardımlaşma ve güzel hasletlerin ve duyguların, ahlaki özelliklerin, neslin devamı gibi hususiyetlerin ortaya çıkması için ve dediğim gibi israf gibi, dengesiz, zulüm gibi hallerden bir derece kontrol altına hayatı alaraktan hayatı belli bir mükemmellik akışı içerisinde sürdürmek için Cenab-ı Hak vermiştir. Yani işte mesela diğer teker teker anlattığımda da düşününüz ki dünya önünüzde sofra olsa ama istek duygunuz yok. Hadi buyur bakalım. En güzelle bazen insan hasta olunca öyle oluyor ya. Anneler ısrar ediyor ya biraz iç. En sevdiği yemeği bile yiyemiyor yani. Yiyemiyor, istek yok, gitmiş yani, bitmiş yani. Onun içindir ki işte o duygularla hayat varlığını sürdürüyor, harekete geçiriyor kendisini. Onun için Cenab-ı Hak bizden sadece yani diğer varlıklara vermemiş olduğu son tabiri caizse mükemmel sistemde yaratılmış olan duyguların bu özellikle üç duyguyla önünü açıyor. Yani sonsuzluğa kanat açabilirsin. Sonsuzluğa uçabilirsin. Rütbesini yükseltiyor, makamını yükseltiyor, seviyesini yükseltiyor. Hızını Cenab-ı Hak yükseltmiş oluyor. O burada yeter ki nefsin ve şeytanın bir derece boyunduruğu altına girip de onların kontrolü altına girme diyor Cenab-ı Hak. Nitekim ayette de buyurulduğu gibi men ittehaze ilahehu hevahu diyor Cenab-ı Hak. Yani kendi arzusunu ilah edinen ve Allah'ın da bir bilgi üzere kendisini saptırdığı, kulağını ve kalbini mühürlediği, gözünün üstüne de perde çektiği kimseyi gördün mü? İşte burada ne yapmış oluyor? Kontrolden çıkıyor. Yani dizgini nefse ve şeytana kaptırmış oluyor. Mevlana'nın bu manada güzel bir tespiti var. Ruh diyor deveciye benzer, beden ise deveye benzer diyor. Ruh devecisi beden devesine binerse, kontrolü de dizgini de eline alırsa çölleri aşar. Ama Allah korusun. İşte problem burada.
Deve azgınlaştı. İpi bir çekti adamın elinden, devecinin elinden, başladı deveciyi sürüyerek götürmeye. Bir de Allah korusun deve deveciye binerse götüreceği yer uçurumlardır, otlaklardır, elbette ki meralardır. İşte o zaman ne oluyor? İnsanın kötü duyguları, bencil, kibirlik gibi, hırs gibi, insani olmayan, insanı insanlıktan çıkartmış olan bu sefer duygular devreye gidiyor. İnsani duygular devre dışı olmuş oluyor. İşte onları kontrol etmek, o üç duygunun kontrolüyle mümkündür. O üç duygu kontrolden çıktığı zaman, o zaman her şey paymal olur. Artık ne kul hakkı olur, ne ilahi hak olmuş olur. Elbette ki bütün bunlar devre dışı olunca o zaman elbette ki insanın hayatı artık insanlıktan çıktığı içindir ki ona zehir olmuş olur. Artık ona aslında hayat, ona bir yaşama elbette ki denilemez. Onun için özetle ifade edecek olursak Allah insanı sonsuzluğa aday kıldığı içindir ki sonsuz yolculuğunu sürdürebilmek için akıl, istek ve hiddet gibi, şiddet gibi hız ifade eden kuvve-i akliye, şehviye ve gadabiye gibi duyguları vermiş, ifrat ve tefritten uzak olaraktan vasatı muhafaza edip sürdürmemizi de bize Rabbimiz istemiştir. Rabbim inşallah o istikamet içerisinde hayatımızı ve o üç duygularımızı devam ettirmeyi nasip eylesin. Saygı ve sevgilerimle.